Sik.
Abi topa çıkacağım.
Sen bunu topu çıkma biliyor musun abi?
Evet.
Tamam, ben sana <laughs> sallıyorum o zaman.
Salıyorsun da zaten sen önümde doğuyorsun. Master'sın. Alamıyorum ki. Çıkamıyorum yani.
Amına koyayım, bu ne biçim bölüm ya?
Oğlum Emin hiç bilmiyor ki bunları ya.
Kanka hep 5 sene önce oynadığım bölümler oldum ya.
Abi adamlar şu an izliyor sizi.
Kanka ST2 oynarım, tünel oynarım, Kolezyum oynarım, Hyperium oynarım bunlar.
Nerede o adam?
Bizim burada şu an takılıyor bizde. Soktum götüne. Tamam. Kanka çok geç şey yaptın yalnız.
Evet çünkü Q'yu bulamadım.
Ya şuna bir vurun ya.
E biz vuruyoruz da sen oradan ilerliyorsun yani 3 kişinin içinde.
Nasıl değmiyor kimse?
Aşağıdan girsene, cover yapalım.
Abi niye yanıma atarsın o adamı? Bu mantıksızlık ama. Heh, aldı bizim besimiz topu. Of amanin amanin.
Amına koyayım ben bölüme.
Kanka öldüm mü? Dur ya.
Videoda mısın Davut?
3 kişi var.
Galiba evet, videodayım şu an. Oğlum şu kız harbiden çok şey yani. Kurtarıyor sizi.
<laughs>
Tutacaksın tutacaksın.
Bu nasıl bir dagger ya?
Neredesin lan? Sikerim ha.
Atacan atacan. İnanmış ol.
Bak abi DC'yi boşa götürüyorsun. Emin. Kapa şu lagı.
Lag mı? FPS düşük sadece.
Evet. Emin 300 MS'sin Emin.
241 mi?
Of lag olmuşum. Dur belki kapatayım.
Emin uçmuyor.
Aynısı bana da oluyordu.
Belki kapatıp açabilir miyiz?
Hadi. Değil mi?
Aynen düştü.
Can full up ne yaptınız?
Ben shit veririm.
Abi adam arkamdan beni siktiler yani. Kanka öldüm ben.
Ne oldu ki?
Ha, anlayamıyorum ya.
Oğlum ne oldu konuşmaya ya? Konuşma Emin'de ha. Emin'de lag olduğu için.
Emin lag olduğu için öyle oldu.
Durun kapatayım, hepiniz tekrar arayın.
Hayır.
Ya sana ses biraz boğuk geliyor.
Suyu amına koyayım ya.
Oğlum niye direkt vurdun ya?
Abi çok çok erken vurdunuz ona.
Vursana abi slash.
Vurun ona bir tane, bir tane. Heh.
Sok abi, niye şey yapıyorsun? Emin kaçır.
Ya bu ne amına koyacağım ha.
Emin.
Ya bu ne? Salak oldum ya. Şerif abi. Sonra aç. Kapattım. Güzeldi mi?
Düzeldi de.
Kapattım ya.
Abi şaka mısın ya?
Heh düzeldi.
Ama.
Dur kanka dur işte ya.
Abi adama ne yapacaksınız? Adam stun time'de hani ya vuracağım ya vuracağım. İkisinden biri.
Sen sana atmadın mı abi zaten herifi? Bekle, ben jump girecektim tam sen sokarken.
Abi bak şimdi bana insan gibi bir cover yapın. Atayım onu.
Bak ya.
Bu kız attı ya la.
Ben oraya kadar taşırım, oradan devamını getiririm. Zor bana kenara bırak gittim kalkarım.
Git peşin.
Za.
Şuna bak, 19 puanım.
Birinciyim lan, utanın lan.
Sonuncuyum amına koyayım.
Kardeş yok ya, biz topa çıkamıyoruz. Ama benim bu map'teki taktiğim.
Hoş.
Ah siktir. Tamam ben
Abi sen harbiden ocanla top mu aldın?
bu canla gol bile atarım ya.
Ben Canis. Oyala.
Aman. Aman. Go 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 go.
Allah Allah. Çıkamadım bir türlü.
Ama. Devam et. Güzel. Attın. Kay. Tamamsın.
Sağ ol canım.
Amına koydum. Bir başlayabilsem.
Davut ne yapıyorsun?
Hala jump atıyor adam. <laughs>
Nasıl o amına?
Orada fikrimden vazgeçtim. Ondan dolayı yukarıdan çıktım. Oğlum bende psikolojik bir şey var abi. Benim takımda kimse siyah olmaması gerekiyor. Bu takımda 3 tane siyah adam var.
Siyaset yani.
Stun.
Gelin abi gelin. Allah Allah.
Geliyoruz Emin Bey, geliyoruz.
Oha attım lan.
Çizik abi.
Hala ölmedi.
Emin Bey mükemmelsiniz siz.
Nasıl istiyor?
Ben tam bir bestim lan.
Bal besti. <laughs>
Ben şuna bir çekeyim, sikeceğim amcanızı. Amına koyarım spamına.
Oğlum nasıl öldüremedin ya? Kanka öleceğim. Helalsin be Emin. Eminim benim be.
Kalkan.
İşte ben. İşte mükemmel ya.
<laughs>
Beleş dedim.
Sikeceğim şimdi izle izle.
Ay küfür edeceğim şimdi ya.
Ne oldu?
Bir öyle donacağım.
Adam 10 kilometre uzakta bana şey PS ile vuruyor.
Kim o?
Şu Junoji.
O vurur ya.
Nasıl olur ya?
Tolo tol.
Yarrak o.
Yok lan o gün denedim değil.
Ama kız karakterde bir şey var yani. Devam et.
Ediyorum.
Arkandayım.
Şuna sokalım. Kanka cover yap artık ya, şey yapma.
Sabahtandır yemin ederim cover atıyorum. Kızı bir öldüremedim.
Amına koyacağım Davut senin daha.
Ne ya Mert, öldüremiyorsun abi, bana laf atıyorsun ya.
Hiç mi ölmezsin? Hiç mi ölmezsin oğlum sen? Ha? Hangi slash, kaç tane slash atsan ileri gidiyorsun amına.
Öldürdün ya işte. Atma kanka sen de.
Ya yeter kızım yeter ya yeter ya. 10 kilometreden vuruyorsun yeter. Of.
At.
Kız lag oldun ha HS.
Hala lak mı?
<laughs> Ebesin amından vuruyor.
Gelin abi, herif geldi. Ben nereden san yedim abi?
Git sen git.
Sağda Mertcan.
Kanka bekle.
Gidin kesin kanka, ben şey yapmam öyle.
Tamam gel.
Korkum neydi biliyor musun? Şuydu abi. Şunun üstünden şöyle geçerim diye korktum. Yani yaparım ben. 500 MS.
Oğlum niye bu kadar damage vuruyorsun sen bana? Bir teklemediğin kaldı amına.
Ne yapıyorsun Flash?
Reddit misiniz amına?
Ya vur amına koyayım, vur. Vur oradan da vur. Utanmasan bahçeli evlerden Taksim'e slash atacaksın anasını satayım.
O nasıl bir şey lan?
Buğra sen bahçeli evlerde mi oturuyorsun?
Yok, örnek verdim sadece.
Neredesin dayı?
Ekstrem bir örnek.
Devam et.
Hay ebenin.
<laughs> Adamları base'e sal.
Harbi yalnız ha.
Ha en köşeden git soldan.
Ezber oynamayın şu.
Sağ sağ.
Ne diyorsun ya? Yarrak kafası.
Şuna bir vurun abi arkamdakine ya. Ha şöyle abi.
Oğlum şu top amına koyacağım Emin senin ha.
Ne lan? Print hile de mi kullanmıyor?
Şimdi bir saniye, sen print kullansan neyine?
İşte.
Master benim.
Ama print hile kullananlar şöyle master boş. Adama top gidiyor.
Öyle mi lan?
Tabii. Ben çok karşılaştım. Gir. Öcü.
Abi bu kız full FP bile değil. Full damage vurdum kıza. Kritik girdi, kız yarı can. Ya bir şey var abi bak, ben hani söylüyorum yani.
Ya yok bir şey diyorum amına koyayım ya. Ulan dün test edelim dediğimde sen yok muydun odada? Bir şey yok demedin mi? Ha? Bak şimdi vurdum ona, <laughs> tele girmedi. Bilimle kaçtı.
Kanka.
Ha?
Sen değil.
Ha tamam.
Kes şunu amına koyayım. Gol yiyeceğiz. Al yedik şu an. Daha ben ne yapayım ya?
Ahlak.
Ya amına koyacağım bunu ya.
Abi beyin sikiyorum şu an, hadi. Üstüne mastan atacak. Attı bile. Öleceğim ben yalnız ha.
Bak şimdi gördüm onun beleş beklediğini. Şimdi keseceğim. Bana gelmeyecek o amına sikeyim. Heh.
Ulan su yedim lan.
Ya orospu çocuğu.
Oğlum. Orada ben ne yapacağımı şaşırdım bir anlık ya.
<laughs> Fark ettim.
Taktiği gördün mü Davut? Bak izle şimdi. Hop.
Kanka o işe yaramaz bence.
İzle bak izle. Hop.
Ne yapmaya çalışıyorsun Emin?
Emin Mert nerede abi?
Soldan geliyor.
Taktik dedim ya.
Adamsın. Ama 3 kişi arkanda kanka.
Neyse.
Sikerim za.
Abi ya cover yapın ya top alın. Boş boş gezinmeyin ya.
Kanka resle res.
Lan ataktayım. Neresinden bahsediyorsun sen bana ya?
Kadar görmek nedir ama?
Herkes öldü. Topu alıp gideceksin. Sana ceza.
Hepsi full can doğacak biliyorsun değil mi?
Biliyorum kanka, o yüzden <laughs> ileri gitme. Ananı sikeyim.
Geri gel.
Hadi kafana bıraktım birisini ben onun. Bırakamamışım. Abi yemeyelim. Rica ediyorum.
Ya.
Bak şimdi cover nasıl yapılır bunu göreceksin ha.
Abi hayatımda ilk defa böyle Temple oynuyorum. Hani bu kadar rezil oynamamıştım yani.
Sen...
Def yukarı git, yukarı git, siktir et.
Öleceğim ben.
Bana sal istersen.
Hadi görelim be senin Temple Best'i. Hadi. Saldırın abi, onu alın şimdi.
Tamam.
Abi niye 3 kişi birden aşağı iniyoruz ki? Biri bana açıklasın yani.
Bak insan gibi cover amına koyayım. 3 et. Yok yok hayır yok. Al topu at bari. At şunu. Oh be.
Sakin olun.
Kill alın abi.
Bakın.
Maç bizde.
Hadi be Emin, hadi. Emin, Emin senin aklını sikeyim. Emin senin
GG.
yapacağın işi sikeyim. Decil kaymak nedir arkadaşım ya? PSN var senin. PSN kaysan maç bizde. Şimdi 3 puandan kaybettik.
Good game.
Ya ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Abi aha kazandık dedik. Kazandık dedim. Bu çocuk gitti decil soktu ya.
Sonra
Abi.
bir dinlesene.
He.
Ben niye emin dönmem?
Kur'an çarpsın karnım ağrıdı. <laughs>
Kanser olurum.
Kanka tam böyle dedim Face'i alayım dak geldi.
Hani koşsan da atacaksın ya. O seni durdurdu orada abi.
Mert sevindim mi lan?
Ne sevineceğim oğlum? Zaten oynayamadım.
Bırak arkadaş ya.